Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte videolarımızı, yani hassasiyetlerimizi çekeceğiz. Kendim 3 parmak oynuyorum. Full gyro'yum artık. Hassasiyetlere bakalım. O kadar çok dediniz ki ya aslında bir şey de yok. Çünkü herkes kendi hassasiyeti kendi bulmak zorunda duramaz. Benim hassasiyetim benim telefonuma ve bana göre uyumlu. Sizin hassasiyet kendinize ve göre size uyumlu. Ama kontroller bir tık benzetebilirsiniz. Benim için parmak oynamak daha kolay ve daha kolay oluyor. Bir tane parmağıma hitap ediyor. Zıplama, çömelme, deme, top açma falan. Yani işaretleme bile, marklama bile hepsi parmak. Sadece şunla yön, şunla ateş ediyorum. Ha bir de BŞN'ye falan çekiyorum. Bunu yani BŞN'ye çekmek çok çok önemli. Onu biraz sonra anlatayım. Ayrıyeten bugün ayın kaçı? 22'si. Yani tam tamına 20 gündür kanalımız aktif şekilde. Her gün 2 video, sadece 2 gün 2 video atamadım. Onun birisinin nedeni bir gün video çıkmadı. Hilelerden dolayı dün yani. Diğeri ise moderatörüme ulaştırdım videoyu, fakat moderatörüme ulaştırırken moderatörüm interneti gitmiş. Moderatörüm yok. Editörümün interneti gitmiş. İnternetinden olduğundan dolayı bir gün video atamadım. Yani 2 gün video atamadım. Ondan ayrı her gün ikişer video atmaya çalışıyorum. Saat 12, öğlen 12 ve akşamüstü 6 veya 9 mu yapar? Ona isterseniz yorumlarda siz karar verin. İster 6 deyin, ister 9 deyin. Bilmiyorum çünkü kim ne saatte nasıl vakit müsait olduklarınızı hiçbirinizin bilmiyorum. Bundan dolayı bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Yorumlarda belirtin. Ona göre bir akşamüstü videoyu atmaya çalışırım. Ama ilk videom saat 12'de yayınlıyorum. Çünkü öğlen vakti herkes yeni kalkmış olan oluyor. İşte iş yerinde olup öğlen vakti canı sıkılıp YouTube'da dolaşırken videomuza denk gelenler oluyor. Ondan dolayı öğlen vaktini almayı planlıyorum. İlk olarak kontrolleri göstereceğim. Kontrolleri gösterirken de en önemli olan şu parmağın aktifliğini göstereceğim. Hemen bir geçelim. Telefonumuzu elimize alalım. Ben burada pek şey yapmadım. Bir AVM falan aldım. Hiçbir eklenti yok. Buradan biraz eklenti çekelim. En önemli eklentilerim almak istiyorum şuradan. Ben bu arada açılıya döndüm. Dikeyi bıraktım. Açılı bilmiyorum, daha çok hoşuma gitmeye başladı. Şuradan şunu alacağım. Bir de şuradan bir keskin nişancı verirsen çok güzel olur. Tamam. Şimdi kontrollerimizi screenshotlarınızı hazırlayın. Ha dur. İlk önce önemli olan genele geliyorum, tamam mı? Genelde benim böyle yani bir değişen bir şey yok. Duvar kullanmıyorum. Duvar engellemesini falan kullanmıyorum. Çünkü fazla tuş atamak istemiyorum. Biraz daha şey oyna, yani duvarı kaldırırsanız biraz daha sıkıntılı oynarsınız. Ama ona artık ya ona siz karar verin ya. Nasıl oynamak istiyorsanız. Yani ben böyle oynamak istedim. Böyle yap. Çünkü bu önceden yoktu. Eğer bu duvar engellemesi önceden olsaydı koyardım, yapardım belki. Ama şimdi yeni geldiği için, yani yeni dediğimde kaç ay önce geldi? 2 ay mı 3 ay mı önce geldi? Ondan dolayı ben pek kullanmak istemiyorum. Geçen gün bir denemeye çalıştım. Havada uçuyorlar uçuyorlar. Onları denedim. Denedim ama yapamadım. Çünkü 4 parmak değilim, 3 parmak koyuyorum. Yavaş kalıyor. Gerek de yok zaten uçup zıplamaya. Adam vurmak istedim mi her türlü vurursunuz. Ondan sonra diğerleri de böyle hani. Ha bir tek birinci şahıs bakış açısını 103'e çekin. Biraz daha geriden görün ki etraf çevreyi daha çabuk kontrol edin. Yani bakış açınız daha geniş olsun. Yani siz böyle bakarken mesela şöyle açık. Ben şöyle yaptım mı bakış açısı Direkt burayı görüyorum değil mi? Ama 103'ü aldım mı böyle görüyorum. Yani geniş görüyorum. Anlarsınız zaten. 103'te olsun. Diğerleri ben bunlar kapalı. Grafikte yeni gelen güncellemede en önemli şey hileler arttı. Çok çok sıkıntıdayız. Video çıkmıyor. One man squad atamıyorsun. Rank kasamıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Çünkü her oyun hile. Çünkü gelin yani canlı yayınlarımızı izleyin. Abi hileye ölmediğimiz maç yok. Ya en sonunda bize ne yaptılar biliyor musunuz? Yanımıza bir emülatör alıyoruz. Ya Oğuz oluyor, ya Amigo oluyor, ya Sab oluyor. Yani ille yani da Barışçı oluyor. İlle yanımıza bir emülatör alıyoruz. Dün Egoist oynadık. Abi oyunun ismi pubg Mobile fakat emülatörlerle oynamak zorunda bırakıyorlar çünkü hile daha az. Yani en azından 3 maçın bir tanesi hile gelmiyor. Ya da geliyor ölüyor. Biz fark etmiyor. Ondan dolayı emülatörlerle oynuyoruz bu ara. Video çıkmıyor. One man squad çıkaramıyoruz. Bu fark ettiyseniz bugün Can'ın attığı videoda <laughs> hilelere UC atmış. Ben de az önce izledim. Yeni kalktım. Ben öyle bir video attığını düşünmemiştim. Yani yapacağını düşünmemiştim. Aklıma bile ne gelmezdi. Ulan ne video atacak diye merak ettim. Girdim baktım hilelere UC atmış. Neyse geçelim. O konu gidip bakabilirsiniz. Ha, bu arada HD'de oynuyorum. Güncellemeden sonra akıcıda adamları göremez oldum. Çünkü adamlar belli olmuyor abi. Akıcıda ciddiyim belli olmuyor. Ya da benim göz alışkanlığımı bozmuşlar. Renkleri değiştirmişler. Adamlar yerde yatıyor. Fakat ben adam görmüyorum. Yani beni bilen bilir. Gözlerim hileden farkı yoktur. Çünkü benim yani sizin göremeyeceğiniz adamları görebiliyorum ya. Çok dikkatliyimdir. Yani o konuda acayip güveniyorum kendime. Ama güncellemeden sonra akıcıda imkanı yok, göremez oldum. Dengeliye çektim. HDR'ye çektim. Ulan bir de HD alayım dedim en son. HD'ye bir aldım. Sanok'tayım. Ulan adamları görür oldu. Lan dedim ne oldu? Böyle bir şey var. Herkes böyle bir telefona sahip değil. Herkese Allah böyle bir telefon nasip etsin. Herkese Allah bunların daha kat kat daha iyisini nasip etsin. Biz de zamanında şey yaptık yani ne bileyim ben bu OnePlus'ta çekmediğim eziyet kalmadı. Ne bileyim, eski telefonum şey vardı, iPhone 7 Plus vardı. Onda da eziyet çekiyordum. 45 FPS oynuyorum. Millet 60 FPS oynuyor. Ben 45 FPS oynuyordum. Tabii 45 FPS de büyük ama telefonum donuyordu. Ben yayınlarımı onunla yapıyordum. Yani bak kablodan ben bilgisayara yansıtarak size kolayca yayın yapabiliyorum. Bu telefon fazla ısınmıyor. Ama önceden böyle bir şey yoktu. Ben telefon elimde, şarj kablosu burada. Bir tane de aparatım vardı. Özür dilerim. Aparatım vardı. Aparata kulaklığımı takıyordum. Şarjımı takıyordum. Böyle oynuyordum. Ama bilgisayara bağlı değildi. Hem yayını bundan yapıyorum hem oyun oynuyorum. Telefon yanıyordu. Yani öyle bir eziyet çekiyordum ve oyunlarım sürekli donuyordu. Ama şu anda Allah'a çok şükürler olsun. Böyle bir telefon, böyle bir sistem ve sizlere sahibim. Sizlerin verdiği desteklerle bunları alabildim. İnşallah daha daha iyilerini yapabileceğiz, yapacağız. İnşallah daha daha iyi yerlere geleceğiz. Bir aksilikten dolayı kanalımız kapandı. Aksilik demeyeyim, işte üçkağıtçı, hilebazlar, ne bileyim emek hırsızları, Hileler gibi bahsediyorum. Kanalım çalındı. Yeniden sıfır açmakta kaldık. Çünkü YouTube biliyorsunuz sizde yani 100 binsin diye bir şey yapmadı yani. Mail atıyorsun, cevap vermiyor. Ondan dolayı biz de yeni kanal açmak zorunda kaldık. Sıfırdan hızlı bir şekilde büyüdük. 20 günde 61.360, 20 günde 61.320, 20 günde 61.320 tane, 20 günde 61.320 kişilik bir aile olduk ve daha daha büyümeye gidiyoruz. İnşallah desteklerseniz daha da büyüyebiliriz. Her yapmanız gereken o kadar zor bir şey değil. Yani videoya giriyorsanız bir like atın, bir de yorum atın. Ben başka bir şey istemiyorum yani. Çünkü zaten YouTube diyor ki ulan diyor bu adamı demek ki bu kadar kişi destekliyor, seviyor, bir yerlere gelsin diye gösteriyor, önertiyor, gidiyor. Başka kişilere de böyle ulaşabiliriz. Yoksa başka şekilde ulaşamıyoruz. Neyse gelelim konumuza. Renkli de oynuyordum zaten. Renkli de hala devam ediyorum. Altlarda parlaklığı full seviye oynuyorum. Çünkü adamları görmek daha kolay oluyor. Ha, kareli köşeli. Ha, telefonun boyu şeyine göre, çerçevesine göre diyeyim. Onu kendi zaten otomatik ayarlar telefonunuz. Kontrollere gelelim. Screenshot'ı hazırlayın abi. Bak 3 parmak reflekslerinizi geliştirmek istiyorsanız bu ayarlara bayılıyorum. Ha şu duvar engelleme demiştik ya, onu denerken oraya çekmiştim BŞ'nin üstüne. Orada kaldı. En önemli şey benim için şu parmak. Yani şöyle tuttuğumda telefonu şu parmağım çok önemli. Çünkü bütün fonksiyonlar bu parmağa yüklü. Bunu nasıl göstereyim ben size? Burayı screenshot'ını alıp yapayım hatta, affedersiniz. Şunu kapatalım. Heh. Şöyle yapın. Böyle alabilirsiniz. Ondan sonra kaydetme, ne kaydediyorsun sen? Değiştirmedik bir şeyi. Heh. Şimdi ben eğer hızlı bir şekilde mesela şöyle göstereyim, ben önümde OBS'ten kayıt aldığım için her şeyi oradan görebiliyorum. Bak. Sadece biraz ayarlar birbirine şey olduğundan, yakın olduğundan size sıkıntı yaratabilir. Mesela ne yapmak istiyoruz? <coughs> Pikleyip çömelmek istiyoruz değil mi? Zaten scope'un üstünde otomatik, yani piklemede piklediğim an scope açılıyor. Ben hızlı bir şekilde yere eğilmek istiyorum. Yani çömelmek istiyorum. Direkt şöyle yaptığımda spreye başlıyorum. Sadece yapmam gereken jiroyu hareket ettirmek. Ha, ne olur? Yön sağ sol tuşunu da kullanırım. Böyle sağ sol yaparak getirebilirim. Abi diyeceğim niye 3x atıyorsun? Ben abi 4x kullanamam, 6x kullanamam. 3x'in üstüne de tanımam kendimi. Yani 3x'in üstüne scope tanımam çünkü efsane bir scope'um. Ama sadece AVM'de 6, ne bileyim 8 o tür scope'ları kullanıyorum. Yani çömel kalk.
Bunu yapabilirsiniz yani, zıplayıp bir anda geri dönebilirsiniz. Dur olmadı, bekle. Daha yeni kalktık, alışamadık. Zıplayıp mesela arkanızdan bir adam sıkıyor, bir anda geri dönebilirsiniz. Ama bu tabii ki adamın sıktığı merminin ve sesinin geldiği yere göre kendinize odaklayabilirsiniz. Bunu ben bir anda yapmam, yani şu anda <laughs> yapamadığım sebebi çünkü bir bana sıkmadı. Şunu yani demek istiyorum. Şöyle bir anda geri dönüp buradaysa adam sıkabiliyorum. Ama sen niye buradan döndün dersen, mesela buradan böyle döndün dersen, sağdan döndün dersen biraz hızlı kaçtı. Soldan dönmek daha basitti şöyle. <laughs> Neyse ya, şeye gelelim, hassasiyetlere. Şimdi hassasiyetlerimde şöyle bir şey var. Ne olmuş lan benim hassasiyetlerim değişmiş ya. Dermişim, şaka. Değişmedi. 155'te şahıs kamera hassasiyeti. Kamera 102'de. Niye o 202'de hiçbir fikrim yok. Öyle yapmışım, attırıvermişim, kalmış herhalde orada. Geçen gün o da elim parmağım yavaş yavaş bir şeyler diyordum. O zaman değişti. Birinci şahıs zaten 136'da. Şöyle aşağı inelim. Kamera hassasiyetleri. Kamera hassasiyeti şey oluyor, ateş etmiyorsunuz ya. Döndürme skopu çeviriyorsunuz filan, o hassasiyet. Yani bunu kendinize göre ayarlamanız lazım. Ciddiyim bak, bunda kendinize göre ayarlayın. Bu hassasiyetler sadece ha 88'deymiş, ben ne yapayım 70'e alayım lazeri. Ha, böyle düşünün, böyle yap. Ne olur 8x kaçtaymış? 9'da. Ne olur sizin telefonunuzda mesela iPhone 7 Plus 9'daysa ben bunu biraz daha düşüğe alayım, 7'de kullanayım deyip yapabilirsin. Ama gidip de benim hassasiyetim laps diye koyarsanız aha orada yandınız. Bunu denemeden yaptınız. Ulan oyunun içine giriyor adam, çıkıyor karşınıza, ne yapacağım? Bir çeviriyorsun adam yok arası satayım. Niye? Sen yanlış tarafa bakıyorsun. Adam senin hassasiyeti kontrol edemiyor. İlk önce hassasiyetleri kendinize göre ayarlayın. Ciddiyim. Sadece örnek alın bunları. Ateş etme, yani scope açıp da ateş etmeye başlarsanız bunlar aktife geçiyor. 3x ben 53'te kullanıyorum. 4x VSS niye 31'de sormayın. Onun sebebi VSS'in biraz düşkünlüğüm vardı. O 31'de kaldı. O biraz şeydi, biz şaka mabında falan yaptık. Ama neyse başarını. 6x 14'te kullanıyorum. Pardon, şöyle yapayım, kamerayı kapatayım. Ya da alt panel. Alt paneli kapattım da böyle oluyor ya, simsiyah. Telefondan oynadığımızdan dolayı. Kamerayı kapatıp açacağım. Screenshot'ları alın. Bunun bir screenshot'ını alın. Bir de buranınkini alın şöyle kamerasız. Ondan sonra şuraya gelelim. Bak, aldınız mı screenshot'ını bunun? Kullanmak isteyen varsa. Şimdi buraya geldiğimizde gyro. Benim gyrom 2x'e kadar 300'de. 2x'ten sonra niye 300'e düşüyor? 3x'ten sonra niye 200'e düşüyor? Şöyle bir şey oldu.
Bir gün şeyde bootcamp'teyim. 3x'i 300'de kullanıyorum. Fakat adama sıktığımda 3x'i aşağı indirirken kendimi 2x'e göre mi ayarlamış? Ne olmuş anlamıyorum. Bir anda laps diye aşağı indi. Ulan dedim bu böyle olmayacak. Ben bunu biraz daha düşüreyim. Düşüre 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 205'e kadar düştüm. 200'e çektim gene olmuyor. Tutmuyor ayar. Ben 201, 202, 203, 204, 205'te kaldım abi. Tek tek yapsam bak o %1'in bilene çok şeyi değiştiriyor. Onu isterseniz ayarlayabilirsiniz. Eğitim moduna girin, ayarlayın. Ama eğitim modunda hiçbir şey yapamaz. Ya geç duvarın arkasında sprey at, eğitim modunda olmaz. Niye siz telefonsunuz ve auto aim'iniz aç. Yani auto aim dedim, göstereyim biraz sonra. Auto aim adamın üstünde sabit duruyor. Sprey atıyorsun ya. Senin o adama biraz daha kilitlenmene yardımcı oluyor. Kapatırsanız ne faydasını görürsünüz? Mesela adam şeyin arkasında, konteynerların, hani 8'li konteynerler var ya. Adam tam onun arkasında ama kapısının arkasında ve ayağı gözüküyor. Tamam mı? Alttan ayağı gözüküyor. Ama auto aim'iniz açık olduğundan ayağına sıkmaya çalışsanız bile adama kendi kafasına doğru, yani vücuduna doğru gider. Ayağına sıkamazsınız. Auto aim'i kapatırsan ne olur? Adamın ayağına bak, direkt ayağından vurursun. Çünkü auto aim yok. Çekmez seni bir yere. O avantajı var kapatırsanız. Ama kapatmasanız da düz zaten vurma şansınız daha yüksek oluyor. Uzaktaki adamlar auto kilitlendiği için. Bir de hile gibi oluyor. Nasıl diyeyim sana? Bazı yerlerde oyunda bug ya da oyun hatası oluyor. Sana adam pencere kenarına duvardan sana bakıyor. Tamam mı? Geçmiş 3. şahıs seni izliyor. Sen oraya scope açtın mı scope o adamın üstüne auto aim'den dolayı. Bundan dolayı kullanabilirsiniz. Bazen yani bir tek auto aim'i kullanmayacağınız yer benim o dediğim o konteyner muhabbeti, ama gerisini de kullanabilirsiniz. Bence daha aktif olur ama eğer mobilseniz. Toplama, bunlar kendi kafanıza göre yapın. Dürbün önemli bir şey değil. Seslerde bir şey yok. Ben sadece sesleri aşırı da kullanmıyorum. Hayır, kullanma. Yüksek yüksek. Alıştığımız gibi, çünkü oyuna ilk önceden başladık ya. Eskiden başladık. Eskiden beri oynuyoruz. 2, 2,5, 2,5, 3 yıldır falan oynuyoruz. 3 yıla yaklaşıyor. Çin sürümden beri biz bu oyundayız. Çin sürümden beri aynı takımdayız. Ve arkadaşlığımız önceden mesela şöyle diyor. Bir yıla gelmeden arkadaşlık, arkadaş, sonra kocaman bir aile olduk. Sizlerle birlikte aslında kocaman bir aile olduk. Bizi böyle güzel yerlere getirdiniz. Çok çok teşekkür ederiz. Başka anlatabileceğim bir şey yok. Kontroller böyle. Benim tek değiştirmek istediğim silahlar, o silah görselleri var ya. Onun yerini büyütsem mi, küçültsem mi, sağa mı alsam, sola mı alsam hala kafam onda. Çünkü mesela şey oluyor. Adama koşuyorum. Prefire atıyorum, atıyorum. Adam çıkmıyor ama mermim bitiyor. Diğer silaha geçmem lazım. Bir tık orada sıkıntı çekiyorum. Hala orada sıkıntı çekiyorum. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Mark'ı neden oraya koyduğumu sorarsanız, niye bu kadar büyük diye sorarsanız, markın büyük olmasının nedeni, mesela bir adama spreye başladım. Takımımdaki bir kişi mesela direkt işaretleyebiliyorum ya da sprey atarken işaretleyebiliyorum direkt. Başlamadan önce de işaretleyebilirsiniz. Daha kolay olduğu için oraya koydum. Başka yatma tuşu niye o kadar büyük derseniz, o yatma tuşu valla büyük yani, ne yapayım, büyümüş.
Orada kalmış. Çanta sol aşağı. Ben kontrolleri bir daha açayım. İsterseniz bir daha kontrol edin. Screenshot'ını alın. Şöyle yapayım. Kamerayı falan kapatayım. Kullanmak isteyen varsa 3 parmak kullanabilir. Boyutlarını bana sormayın. Boyutları kesinlikle kendinize ait. Kesinlikle göstermem boyutları. Çünkü boyutlar her zaman sizin yapabileceğiniz bir şey. Çünkü benim telefonum boyutlarıyla eşdeğer değil sizin telefonunuz. Ondan dolayı böyle oldu. Böyle bakın. Karakterin saçı niye mavi diyorlar sürekli. O karakterin saçı niye mavi? 5. sezonda mı ne almıştım ben? 5. sezon diyorum, özür dilerim. Bundan 5-6 ay önce 1200 UC'ye bir sandık gelmişti ve komple bir set veriyordu. Benim hoşuma gitti. Aldım ve oyunda çok az kişi de var. Çünkü o sandığın yerini bilen ve bakan yokmuş. O zaman aldım. Gerisi başka bir şey yok. Yani bu kadar. Var mı? Başka sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda sorarsınız. Yorumlara her daim sabah, gece, akşam ve yayın içi de bakıyorum. Kesinlikle cevaplıyorum. Cevaplayabildim. Ama şeyden vazgeçin. Abi cihazın ne? Abi cihazın neden vazgeçin. Bir açıklama kısmına bakın. Her videonun altına en başta videoyla ilgili bir açıklama bırakıyorum. En altta da cihazla ilgili bir kısım var. Orada kaç parmak oynuyorum ve onları bırakıyorum. Ve hassasiyet videosunu o altta da paylaşıyorum. Yorumlarda belirtirsiniz. Başka bir şey istiyorsanız kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet, seviliyorsunuz. Böyle saçma sapan videolar atarsam, öldüğümüz maçların videosunu attım. Saçma sapan, benim için saçma sapan bir videoydu. Çünkü elimde video yoktu ve size video atmam gerektiğini hissediyorum. Yani şey istiyorum, yani atmak istiyorum. İzlesinler abi diyorum, boş kalmasın diyorum. Adamlar boş vakit geçirmesin diyorum. İzlesinler, eğlensinler istiyorum. Ondan dolayı öyle bir video attım. Bu arada ben 20 dakikadır konuşuyorum ve ağzım damağım kurudu. Ben gidiyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizden dolayı çok çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Güle güle. Ha, bu arada videoda niye giriş abi, videolara niye başında giriş yapmıyorsun falan diyorsunuz. Abi ben o videoya giriş yapacağım. 2 saat böyle uzata uzata konuşuyorum. Millet izlemiyor, geç geç yapıyor. Ondan yapmıyorum. Ve şundan dolayı videoyu hızlı bir şekilde yetiştirmem lazım. Yayınlardan çıkıyor, ne bileyim, artık solo one man squad atamıyorsun hilelerden dolayı. Takımla attığımdan dolayı yayında çıkıyor, direkt gönderiyorum, biz oyuna devam ediyoruz. Abi video daha çıksın, işte zorlayalım, rank kasalım diye muhabbetindeyiz. Ondan dolayı giriş yapmadan atıveriyorum. Şey çeksem, giriş yapıp çeksem, atsam, sürekli onu kullansa sıkılırsınız. Ondan dolayı giriş yapmıyorum. Kusura bakmayın, sadece bitişlerini yapmaya çalışıyorum. Sizlere öyle veda etmeye çalışıyorum. Çok çok özür dilerim ama ileri zamanlarda One Man Squad giriş ve giriş sonuç, neyse giriş sonuç işte onları anlarsınız, anladınız siz onu. Kendinize çok dikkat edin. Güle güle.
Yeah. Yeah.